Tam bu kadar. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Oyun zaten söylüyor. Bu müzik zaten söylüyor.
Kendi kendine anlatacak değil mi?
Aynen öyle. Bir dakika beklemesen de yirmi saniye, otuz saniye.
Şöyle bir on beş saniye saygı duruşu.
Evet.
Merhaba. Ben Erdem. Yanımda Ron var. Yani tabii sessizlik dedik de o kadar da.
Ve karşınızda,
<laughs>
karşınızda Ib var.
Ee, şeyi hatırlıyor musun bilmiyorum, bu serinin, seri diyorum ama aslında i uzatılmıyormuş. İ'nin uzatıldığı seri Arapçadaki seriya, yani hızlı anlamına geliyormuş. Evet, rastgele bilgiler. Bu serinin ilk hali, kanalda ortaya çıktığı ilk hali farklı bir şekilde başlamıştı. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Ahmet'le başlamıştı. Benim kardeşim Ahmet. Yine bir Ahmet'le beraberim. Farklı bir Ahmet'le.
Evet. Evet hatırlıyorum.
<laughs> Muhabbetin e, muhabbetin ba-
Videonun başına giriş yapmıştı. Ahmet de çok büyüdü değil mi?
Tabii canım, şimdi on yıl oldu neredeyse.
on yıl, on yıl.
Çocuk yedinci sınıf ama altıya mı ne gidiyor? Ee, evet yaşını biliyorum ama gittiği sınıfı hatırlayamadım şu anda. Bakmayın bana öyle. Şey olayı vardı. Ben o zamanlar videolara ben Deniz Erdem diye başlıyordum. Ee, senin adın Deniz değil ki demişti galiba Ahmet.
Evet hatırlıyorum.
Ben de ben Deniz, hizmetçiniz anlamında demiştim. Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Montaj.
Ben Deniz Erdem Gören, yanımda Ahmet var. Muah. Ve bugün ekranda gördüğünüz oyunu, yani iyi.
Erdem soyadın Deniz değil biliyorsun değil mi?
Soyadım Deniz değil. Ben Deniz.
Ama niye Deniz değil?
Ben Deniz diyorum. Yani ben hizmetçiniz anlamında.
Montajcı arkadaş buraya bir flashback koyabilir.
<laughs> Evet, oyun e, yenilenmiş bir şekilde karşımızda. Versiyon bir nokta sıfır beş aslında çıkalı bir, birkaç ay olmuştu ancak sadece Japonca çıkmıştı. İngilizce yama gelmiş. E, Playism tarafından yayınlandı. Sağ altta Koori, oyunun asıl yapımcısının adını görüyorsunuz. on yıl olmuş gerçekten. iki bin on ikide çıkmış. Yani e, oyunda neler değişti? İşte eminim çizimler değişmiştir. Sağda görüyorsunuz. Efektler falan eklenmiş. E, oyunun ilk ana ekranı gibi değil doğal olarak. Widescreen, yani geniş ekran olmuş oyun. Önceki kareydi. R P G Maker'ların çoğu öyle. Niye bilmiyorum. Ee, ana ekran böyle. Ayarlarda güzel ses efektleri var. Müzik değişmemiş. Müzik aynı gibi hissediyorum ben. Şu an dinliyorum dikkatli.
Aynı aynı.
Yok, çok, ya belki çok ufak değişiklikler vardır ancak e, ana şeyi koy, korumuşlar. Böyle remix falan bekliyordum doğrusu böyle ya da ne bileyim orkestra. Hani dının, kemanla çalınmış bir, bu müziğin adı Memory bu arada.
Olabilir.
Yanlış bilmiyorsam.
Doğru.
Ee, İngilizce var. Klavyeyle oynuyoruz. Kontrol e, rehberi açık şu anda. Müzik yüzde altmış, ses yüzde doksan. Ses biraz fazla. Kısabiliriz. Hadi bakalım. Başlayalım. O ses neydi be?
Şey, Abyss'e girerken hani
Aa, çok mantıklı.
Onun sesi.
<clears throat> Tabii ben bu oyunu ilk oynadığım zamanlar yine size çevirerek oynuyordum ama o zamanlar nasıl çeviriyordum? Çeviri kalitesi iyi miydi bilmiyorum. Acaba bu seferki yol.
Bu iyiydi, bayağı iyiydi.
<laughs> Bakacağız. <laughs> Teşekkür ederim. Um, in the early afternoon, yani şöyle öğle vakti, gri bir gökyüzü altında, ikindi vakti falan. İb ve ana babası galeri, galeriye doğru gidiyorlardı, bir sanat galerisine. Her şeyi hatırlıyor musun İb? Aa, mendilin yanında mı? Şu doğum günün için aldığın. Ona göz kulak ol, tamam mı? Cebinde sağlam bir şekilde bak ona. Kaybetme. Hemen bir şeye bakacağım. Oyunun sesi fazla mı diye. Şu an birazcık fazla geldi bana. Bizim sesimizi bastırmasın diye kısacağım.
Tabii. Pekâlâ, geldik. Bu senin sanat galerisindeki ilk seferin değil mi Ib?
Oo, süper.
Bugün Guertena isimli bir artistin eee, exhibition nasıl çevireyim?
Sergi.
Sergisine geldik. Eee, boyamaların yanı sıra, boyama mı diyeyim, painting, resimlerin resimlerin yanı sıra heykeller ve bir sürü sanat eseri var.
Harika.
Yaratılışlar var. Eminim ki sen bile eğlenebilirsin Ib.
Sen bile deyince sanki biz sanattan anlamayan cahilmişiz gibi. <laughs> Sen değil.
Ya sekiz yaşındaki bir çocuk ama yani sekiz mi? altı yaşında mıydı? Neydi? Yani küçük bir çocuğun genelde bu tür şeyler ilgisini çekmiyor olabiliyor.
Bence de. O, o da aslında güzel bir şey.
Sıkıcı geliyor.
Evet.
Hemen bir an önce dönmek istiyorlar ya bu tür sanatlardan. Ben mesela öyleydim.
A- abi hak hak veriyorum ya.
Hiç katlanamadım.
Ben olsam ben de çok şey yapmazdım ya.
Anlamıyorum.
A- anlamadığın şeyi nasıl sevebilirsin ki?
Evet.
Ön masayı kontrol edelim mi? Aa evet.
A, evet.
Pardon. Devam edebilirsin.
Eee, şey oradaki pamphlets dergiler miydi?
Broşür, afiş.
Broşür. Broşürleri de, eee, şey broşür de alalım. Hadi biraz broşür de alalım.
Hadi biraz broşür alalım.
Broşür. <chuckles> Eee Etrafa bakmak mı istiyorsun?
Brochure. <laughs> Fransızca mı? Broşür.
Ah, İb. Şimdi pekâlâ.
<laughs>
Galeride sessiz olduğuna dikkat et ama, tamam mı? Bir kargaşa çıkarma.
Güzel.
Senin hakkında endişelenmeme gerek yok gerçi sanırım.
Uslu çocuk.
Gerçi. Evet, uslu çocuk gibi. Eee, her diğer ziyaretçilere herhangi bir zorluk çıkarma. Hadi.
Hadi bakalım, başladık.
C X tuşlarımız var. Oha.
Oyundaki sprite'lar bilmiyorum, gördü, gördüğüm kadarıyla çok değişmemiş ama portreleri çok güzel çizmişler, babamız, annemiz falan. Önceki oyunda affedersiniz esrar kullanıyor gibi görünüyorlardı biraz. Belki de e, sigara molasına çıkmalıyım.
Erdem hadi speedrun. Yukarı çık, sağa dön. <chuckles>
<laughs> Onu o oyunu bitirdikten sonra yapabiliriz. Broşür. Hmm.
Guertina'nın sergisinin broşürü.
Farklı resimlerin ee, şeylerini satıyorlar.
Resimlerini, görsellerini, painting, boyamalarını.
Yok, bu post postcard, postalar, e, yani farklı bir ülkeye giden bir arkadaşın size bir kart gönderiyor.
Ha.
Ona, ona ne dendiğini unuttum. Postkart mı deniyor acaba? Direkt böyle çevrilebilir mi? Kart postal.
Posta kart. Kartpostal, evet.
Şimdi geldi aklıma, evet. Adamın yoluna çıkmayıp Allah Allah, belki adamın elini öpmek istiyorum. Guertina'nın dünyasına hoş geldiniz. Size bugünkü şey için çok teşekkür ederiz. O kelimeyi bilmiyoruz çocuk olduğumuz için. Oyun gerçekten,
Detay, detay, en sevdiğim detaydı bu.
değil mi? Yani çocuk olduğun için bir şey bilmemek muazzam bir detay. We are currently showcasing. E, şu an bir şey sergiliyoruz. Yine o şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, Wise Guertina isimli yüce sanatçının işlerinin hmm, üzerinde yaptıkları, sergiledikleri bir şeyiz.
Sana bu, eee, soru işaretleriyle ilgili komik bir anımı anlatayım. <chuckles>
Tabii ki, tabii ki.
İlk ben senden İb'i izlerken galiba on bir yaşındaydım, tamam mı? Hatta daha küçük bile olabilirim, dokuz yaşında falan. Ya da biraz daha büyük olabilirim. Tam hatırlamıyorum, on iki yaşında falan. Eee, bir sahnede Gary bir kitap açıyordu ve kitabı okuyordu ve kitapta böyle falan tarzı böyle bir tepki veriyordu. Diyor ki bunu oku bunu küçük çocuklar okumamalı diyordu.
Hah, biliyorum o kitabı, evet.
<chuckles> Tamam mı? Ben anlamamıştım.
Gerçekten mi?
O kadar küçüktüm. Evet, anlamamıştım ne olduğunu.
<laughs>
Yıllar yıllar sonra, böyle altı yıl sonra tekrar İb oynadım ben ve o an dedim ki oha bu, bu muymuş?
Hı. Aydınlandın o an, değil mi?
Evet.
Umarız eee, merhum Guertina'nın eserleriyle eee, güzel bir vakit geçirirsiniz ki bu eserler çok gizemli ve güzeldir.
Bazı kelimeleri bilmiyorsun. Oyun söyledi şu an bazı kelimeleri. X ne işe yarıyor? Ha, menü açıyor.
Menü.
Yine çok güzel çizilmiş. Sağ üstte dantelli, işte dantelli deniyor galiba. Mendil var.
Sanki daha güzel olabilirdi ama ya.
Ben çok farklı bir şey bekliyordum. Yani gel, hiç fena olmamış. Belki de yine Kouri'den yapmasını istedikleri için olabilir. Kouri kendini geliştirmemiş olabilir. Ancak e, şey bekliyordum. Ya piksel artlı bir oyun beklemiyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Bu piksel artlı bir oyun olmuş. Yine biliyorsunuz oyunu her yerde kaydedemiyoruz. Farklı yerlerde kaydedebiliyoruz. O oyunu zor kılan detaylardan biriydi. Hadi bakalım.
Yep.
Bu ne?
İbi oynamak istemememin tek nedeni korku oyunu olmasıydı ama oynadığım tek korku oyunu olabilir.
<laughs> Ben korku oyunu sevmeyen biriyim zaten. O yüzden devam edelim. <laughs>
Korku oyunu sevmeyen kulübü.
Ama oynuyoruz. Ne hikmetse.
Korku oyunu oynayan.
A well-meaning. Ne demek bilmiyorum bu arada. Yani çok şey...
Burada bir çocuk var, piyano çalıyor ve annesi de arkasından piyano çal diyor galiba ya da o tarz bir şey.
E,
Hani şey olur ya.
ya piyano çal diyor. Kızıyor ona daha güzel çalması için. Daha çok çalışması için. Ya da diyor kalk artık şunun başından diyor.
Olabilir. Ama hani böyle şey oluyor, o kadar piyano aldık sana, git piyano çal falan tarzı.
Çünkü değil mi? Boşa mı aldık biz bunu?
Evet.
Sanki denizin üstünden derinliklere bakarmış gibi. Sanki balıklar yüzüyormuş gibi duruyor. Peki ya gerçekten yüzüyorlarsa? <laughs> Eğer öyle olsaydı kendimi kesinlikle ıslatırdım.
Gary mi o? Gary değil, değil mi?
Yok değil, kafası rengi farklı. Sanırım geriyi görmüyorduk ya oyunun başında. Bilmiyorum öyle, öyle mi?
Görüyor.
Hatırlayamadım.
Üst katta, üst katta ya da alt katta bu kırmızı şeyi inceliyor.
Hmm.
Tam hatırlamıyorum.
Bakalım. Hmm. Bu eski bir görüntü. Eski bir eser. Beni içine çekiyormuş gibi hissediyorum. Kendini hiç eserlere daha yakından bakarken ve düşünürken buluyor musun? Yani daha yakından bakmayı isterken buluyor musun? Doğrusu eğer çok ilgimi çekiyorsa benim için sıkıntı yok. Hiç şey yapmam, duraksamam yani, tereddüt etmem. Eserlere yakından bakmanı öneririm. O.
A!
Aa!
A!
Yok artık, yakınlaştırmayı öğrendik adamdan. <laughs> Bayağı kaliteli görünüyor.
<unintelligible> Oyunun en başından beri vardı sanırım o bu arada.
Varmış solda C diye. <laughs>
Evet.
Eğer şey olsaymış, yani bu özelliği sadece bu adamdan alsaydık belki daha farklı olabilirdi. So this is the one they put in all the magazine ads. Demek ki sürekli bu e, magazin reklamlarına koydukları o eser buydu. Sürekli bu eserin reklamını yapmışlar.
Yakınlaştırma sanırım oyunun zorluğunu arttırmak için bir şey. Yani challenge yapmak isteyenler böyle yakınlaştırıp oynayıp tamamen, hani, bir anda üstüne bir şey fırlıyor ya oyunda.
Belki de.
O <unintelligible> daha geç şey yapabilmek için refleks verebil
Olabilir. Mantıklı. Hı hı.
Bu eseri kendi gözlerimle görmeyi o kadar istemiştim ki. Gerçekten bir kitapta görmekten çok farklı. Yani anlatabiliyor muyum kendimi? Anlattın bacım.
Yok, burada değilmiş. Bir dakika, burada burası değişmiş.
Hmm. De, evet, burada sanki farklı bir eser vardı. Gül mü vardı?
Orada gül vardı, evet.
Evet. Sir Guertina gerçekten etkileyici biri. Yani ona ee, çeviremedim lan.
Aaa
Onu yeteri kadar yüceltmiyormuşuz gibi hissediyorum. Ah, ne yazık. Keşke hala yaşıyor olsaydı. İşte o zaman seve seve onun asistanı olurdum. Acaba replikler falan aynı mı bırakılmış?
Bu tür şeylerde sanırım şey demiştim, M T L çeviri, makine çevirisi falan varmış.
Efendim?
Ekranda gördüğü yazıyı otomatik olarak çeviren şeyler. Hiç denedin mi?
Öyle bir araç var. Hiç denemedim. Ee, ama son zamanlarda oyunlarda çok kullanılıyor.
Hımm.
Bilmeyenler için.
Aynen.
Bir, bir denemek lazım bir ara.
Kullanmanı Aynen.
Öksüren adam. Tabii ki kelime oyunları çevirmekten aciz kalacaktır ama güzel bir şey olabilir. Ee, modomot çevirmek ve ana fikri anlamak için en azından. Ne kadar muazzam bir resim.
Yep.
Bir insan nasıl olur da böyle bir resim çizebilir? Selfless Guard. Hmm.
Buraya gelmiş.
Slightest Jolt? Ha, diyor ki acaba dokunursam bin parçaya ayrılır mı merak ediyorum. Acaba bana ne kadar ödetirler? Korkutucu bir düşünce. Dokunma abi. Uzaktan bak yani. Şeyler zaten müzelerde hep şey söylenir. Eserleri dokunmadan inceleyiniz diye. Ama yine de insanın gerçekten dokunası geliyor.
Benim gelmiyor bu arada dokunasım. Hatta korkuyorum dokun
İlginç. Allah Allah.
Elime yağ bulaşır falan.
Şey olunca, üç boyutlu olunca biraz daha dokunası gibi. Mesela bu eser üç boyutlu bir eser olduğu için dokusunu falan merak edersin de diğerlerini bilmiyorum. Tablolara benim de dokunasım gelmiyor.
Evet, evet doğru dedin. Hımm.
Bu eser inanılmaz. Keşke daha yüksekten bakabilseydim. Niye abi? Gerçi üstü doğru yüksek bir şeye benziyor. Bilmem neyin ruhu. İlk bakışta çok güzel ama eğer yaklaşırsanız size acı verir. Sadece belli bedenlerde çiçek açar. Birçok kelimeyi bilmiyoruz. Bu neymiş? <laughs> Eserlere dokunmayınız yazıyor. Lütfen eserlere dokunmayınız. Sonsuz uyku. Bilmem neyin ruhu.
O şey miydi acaba? Bir ara bir bölüm vardı. Biri sonsuz uykuya mı giriyordu? Neydi? Bir şey oluyordu.
Evet, evet bir yerde bir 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 şey sayesinde bir sonsuz uyku vardı ama hatırlayamıyorum şu an. Ah dostum, Guertina gerçekten hayal kırıklığına uğratmıyor. Baktıkça daha da derinleşiyor sanki.
Suyun kenarında bilmem ne.
A, babamız annemiz gelmiş.
Aa, o detaya bak ya. Çok iyi değil mi? Bir gittik geldik. Böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum.
Yoktu.
It really is so much more powerful getting to see it in person. Bunu insanın kendi gözleriyle görebilmesi muazzam bir deneyim.
Maşallah.
Ee, kitaptakinden çok daha farklı bir his veriyor renk seçimleri. Ve daha fazla ayrıntı görebiliyoruz bu şekilde. Saatlerce bakabilirim. Ne kadar sanat seven ana babamız var. Hey Ib, şu resme bir bak. Harika değil mi? Eminim böylesine büyük ve devasa bir resmi ilk görüşündür. Öyle baba. Artık eve gidebilir miyiz?
Benim aklıma ne geldi? Ya düşünsene. Dünyada tek bir dil olsaydı ve herkes aynı dili konuşup aynı dili şey yapsaydı ne kadar Bak Gary, Gary orada asılmış adamı.
Aynen, şu an gördüm. Güzel olurdu bu arada ama öyle bir şey mümkün değil çünkü dünyadaki yüz ölçümü çok büyük olduğu için ister istemez ee, diller farklılaşacaktır.
<unintelligible> Öyle mi?
Yani şöyle, belki günümüzde farklılaşmaz çünkü yeni bir kelime çıktığı zaman internetten herkes görür. Trendlerden, Twitter'daki e, popüler konu başlıklarından, YouTube videolarından. Ancak eskiden böyle bir şey olmadığı için. Ancak dijitalleşme tek dilliliği getirebilir. Mümkün. Belki belki yıllar sonra.
Değil mi? Şu an çok heyecanlandım. Gidip tek dili keşfedeceğim.
<laughs> Dışarısı bulutlu. Masada soru işaretleri. Ya abi sen sen niye konuşmuyorsun? Bu galeride herkes bana iki çift laf ediyor ama sen etmiyorsun. Tuhaf adamsın ya. Saçın da bir garipmiş zaten. Önümden çekilir misin lütfen? Bakışımı engelliyorsun. Görüşümü engelliyorsun. Endişe.
Tam bir aristokrat gibi konuştun.
Değil mi? Şey böyle çocuklardan gıcık kapan biri.
Kesin.
What a beautiful woman. Ne, ne güzel bir kadın. Bu kadın arkandan koşarsa görürsün o zaman güzel mi değil mi? Acaba gerçek merak ediyorum. Guercino'nun gerçek insanları nadiren resmettiğini söylüyorlar. Ama gerçek insanlar gibi görünüyorlar. Öyle değil mi? Şu kadına bak. Harika. Bilmem neyin camı, bardağı.
Bunlar yoktu.
Yeni eserler gelmiş gibi. Gerçekten harika. Herkes övgüler yağdırıyor. Hiç kimsenin şey yaptığını görmedim. This painting would look perfect hanging in our living room. Bu resim salonda, bizim salonda cillop gibi dururdu he.
<chuckles>
Şu gökkuşağı şeyleri lezzetli duruyor. Gerçi lezzet giderici diyorlar bunlara. Taste cleansing. Cleanse yanlış bilmiyorsam temizlemek demek ya.
Evet. Bakayım bir.
Ee, tat giderici mi demek acaba? Cleanse. Cleanse'in ne olduğunu unuttum şu an.
Tat temizleyici demekmiş.
Evet, arındırmak.
Eserin adı tat temizleyicidir belki.
Olabilir.